Bugün Leyle-i Kadir ve Ramazan Bayramı münasebetiyle bir lahika neşrettiniz abi. Hatim duasından önce bir beş dakika onu okuyup sonra hatim duasına geçelim müsaadenizle. Bismi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz kardeşlerimiz, evvela gelen Leyle-i Kadir'inizi ve gelecek Ramazan bayramınızı bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Saniyen Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz ki bu salgın hastalık asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum sırrıyla alem İslam ve insaniyet için külli hayırların mukaddimesi, hem ittihad-ı İslam'ın vesilesi, hem maddi manevi kusurlarımızın affına bir bedel olarak kabul edilsin. Salisen bir musibetin korku, meyusiyet ve devamına dair sorulan suale Hazreti Üstadımız yine manevi cevap şöyle denildi ki, Ramazan-ı Şerif'in teravih vaktinde kemali neşe ve surur ile sarhoşçasına gayet heveskârane şarkıları ve bazen kızların sesleriyle, radyo ağzıyla bu mübarek merkezi İslamiyet'in her köşesinde cazibedarane işittirilmesi bu korku azabını netice verdi buyurmasıyla bizleri külli ve umumi hatadan tövbeye, istiğfara ve teyakkuza davet ediyor. Cenab-ı Hak hastalarımıza şifa ihsan etsin ve vebadan vefat edenleri de manevi şehadet mertebesine vasıl etsin. Binaenaleyh biz nur talebeleri bu vebanın da bizlerin teyakkuzuna, takvasına, duasına af ve merhamet dileyecek, dileyerek Rabbimize yönelmeye bir vesile olarak göreceğimiz gibi güzel, hayırlı hizmete vesile olan cihetlerine de bakacağız. Ez cümle elhamdülillah dünyanın her tarafından ve memleketimizin her beldesinden kardeşlerimiz diyorlar ki bu Ramazan'da bu veba asude bir ibadet zamanı oldu. Hem yapılan derslerle umumun evleri medrese-i Nuriye'ye tebdil oldu. Hem efrad-ı ailemiz müstefid oldu diye bildiriyorlar. Bizler de Ramazan boyunca her gün dersler yaptık. Sureta görüşemediğimiz binler nur kardeşlerimizin evlerine, dershanelerine, medreselerine yapılan yayınlarla ulaştık. Bir ve beraber olduk. Hatta dünyanın beş altı kıtasında elliden fazla hariç ülkelerdeki kardeşlerimizle dersler yaptık. Bazı kardeşlerimizin de bu manada dersler yaptıklarını, nurlardan okuduklarını işittik. Bütün bu hizmetleri Cenab-ı Hak'tan sadakayı cariye nevinden belaların define vesile kılmasını <clears throat> niyaz ediyoruz.
Bu vesileyle mübarek üstadımızın bazı Leyle-i Kadir ve bayram tebriklerini leffen arz ediyor, dualarınızı istirham ediyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin talebesi ve hizmetkarı Hüsnü Bayramoğlu. Aziz kardeşlerim, aziz Sıddık kardeşlerim, evvela rivayeti sahiha ile Leyle-i Kadri nısf-ı ahirde, hususan aşr-ı ahirde arayınız ferman etmesiyle bu gelecek geceler seksen küsür sene bir ibadet ömrünü kazandıran Leyle-i Kadr'in gelecek gecelerde ihtimali pek kavi olmasından istifadeye çalışmak böyle sevaplı yerlerde bir saadettir. Saniyen men amene bil kaderi emine minel keder. Kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur sırrıyla. Huzma min huzu min kulle şeyin ahsene. Her şeyin güzel cihetine bakınız kaidesinin sırrıyla. Ellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsenehu ulaikellezine hedahumullahu ve ulaike hum ulul elbab. Gayet kısacık bir meali. Sözleri dinleyip en güzeline tabi olup fenasına bakmayanlar hidayet-i ilahiyeye mazhar, akıl sahibi onlardır mealinde. Bizler için şimdi her şeyin iyi tarafına ve güzel cihetine ve ferah verecek veçhine bakmak lazımdır ki manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin, geçici haller nazarı dikkatimizi celbedip kalbimizi meşgul etmesin. Sekizinci sözde bir bahçeye giren iki adam. Biri çıkar, biri giriyor. Bahtiyarı bahçedeki çiçeklere, güzel şeylere bakar, safa ile istirahat eder. Diğer bedbaht, temizlemek elinden gelmediği halde çirkin, pis şeylere hasrı nazar eder, midesini bulandırır. İstirahat bedel, sıkıntı çeker, çıkar gider. Şimdi hayat-ı içtimai beşeriyenin safhaları, hususan Yusufiye Medresesi bir bahçe hükmündedir. Hem çirkin, hem güzel, hem kederli, hem ferahlı şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki ferahlı ve güzel şeylerle meşgul olup çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez, şekva ve merak yerinde şükreder, sevinir. Şualar beş yüz on iki, Said Nursi radıyallahu anh. Yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadr'i tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, İnşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Şualar Envar Neşriyat sahife beş yüz on ikide.
Rehber Risalesindeki Leyle-i Kadir meselesi. Şimdi hem Amerika hem Avrupa'da eseri görülüyor. Onun için şimdiki bu hükümetimizin hakiki kuvveti hakaiki Kur'aniye'ye dayanmak ve hizmet etmektir. Bununla ihtiyat kuvveti olan üç yüz elli milyon uhuvvet-i İslamiye ile İttihadı İslam dairesinde kardeşleri kazanır. Eskiden Hristiyan devletleri bu İttihad-ı İslam'a taraftar değildiler. Fakat şimdi komünistlik ve anarşistlik çıktığı için hem Amerika hem Avrupa devletleri Kur'an'a ve İttihadı İslam'a taraftar olmaya mecburdurlar. Emirdağ Lahikası iki, Envar Neşriyatı sayfa elli altıda. Umum kardeşlerimize birer birer selam. Ve gelecek Leyle-i Kadir her bir nurcu hakkında seksen üç sene ibadetle geçmiş bir ömür hükmüne geçmesini hakikatı Leyle-i Kadir'i şefaatçi ederek rahmeti ilahiyeden niyaz ediyoruz. Kardeşiniz Said Nursi, Tarihçe-i Hayat, Envar Yayınlarında sahife beş yüz ikide geçiyor.